Arkadaşlar, hadis bilgisi var, hadis bilgisi var. İbn-i Mace muhaddistir. Bir ittifakil ümme. Bütün ümmeti Muhammed İbn-i Mace'yi muhaddis kabul eder. Buhari de muhaddistir. Hatta İmamul muhaddisindir. Emirul müminin fil hadistir. İkisi arasındaki mesafe meşrikle mağrib kadardır. İkisinin de adı muhaddistir. Muhaddislik düzey düzeydir. Gazali'nin hadisi, Iraki denen muhaddisin ihyasına tahriç yapıp bu hadisleri düzelttim diyeceği düzeydedir. Benimle kıyas edildiğinde herhalde emirül müminin fil hadistir Gazali. Benim gibi bir cahille kıyas edilse eşi benzeri bulunmaz bir muhaddistir. Buhari ile kıyas edildiğinde ilkokul talebesidir. Ama her halükarda usulü fıkıh alimi olmak veya İhya-i Ulumuddin'i yazıyor olmak veya tasavvufta iyi bir yerde olmak veya ümmeti Muhammed'in gözdesi bir Allah dostu davetçi olmak Buhari olmayı gerektirmiyor. Buharilik başka bir iş çünkü. Yani Buhari ile ölçüldüğünde zaten benzeri yok başka kimse. İbn-i Mace ile ölçülebilir. Bu ondan da çok gerilerde duruyor. Neden? Çünkü temel hadis mantığını biliyor ama on bin hadis ezber bilmiyor. Branşı ile ilgili hadisleri ezber biliyor. Hadis ricali ilmini bilmiyor. Yani eğer Ahmet bin Hanbel zayıf dediyse bir hadis için zayıf olduğunu düşünüyor. İbn-i Ma'in bu hadis sahihtir, bu adam saduktur, bu adam sikadır derse öyle bir kanaat kullanabiliyor. Uzmanlık alanı değil. Şunu bana bu arkadaşımız, tabii ben latife yaptım müçtehitlikle ilgili bölümde. Bu arkadaşımız şunu söylesin. Yani doktora gidiyorsun, altı yıl fakülte okumuş. dört yıl en az uzmanlık yapmış. on yıl üzerine dahiliye doktoru olmuş. Aa, doktor gitti midem diyorsun. Bakıyor, bir kağıt tutuyor. Laboratuvardan şu testi yap gel diyor. İki yıllık labirent bölümü mezunu bir kız oradan senin kanını alıyor, yazıyor. Ondan sonra geliyorsun, işte homojeni şu, homojeni şu bir şeyler diyor. Hmm, sende şu hastalık var diyor. Bu arkadaşa göre ben söyleyeceğim. iki yıllık, dört yıllık en büyük ihtimalle tıp tekniğiyle ilgili bir bölümü okuyan bir e, laboratuvar görevlisinin bileceği basit bir şeyi bilmeyen bir doktorun yazdığı bir ilaç okunur mu Allah aşkına ya? O ilacı yersin de insan iyi olur mu diyor mu kimse? Yok. Ne diyor? Dahiliyeci de olsan kan, man, idrar bu işlere bakan basit görevliler onlara baktırsınlar diyor.
Yani bir insanın büyüklüğü başka bir branşın da onun eli altında olmasını gerektirmiyor. Hadis kendi başına bir ilim dalı. Gazali'nin de altından kalkabileceği bir dal değil.